Hello tatlı meleklerim, güzel dişilerim, güçlü erillerim. Haberciniz ve uyandırıcınız Akasha yine sizlerle. Şimdi size kart çekeceğim. O senin hakkında ya da eski ilişkin, şu andaki ilişkin olabilir, hiç fark etmez. Senin hakkında ne düşünüyor? Ne söylemek istedi de söyleyemedi. İçinde gizlediği o duygu, o his ne? Şimdi hem eril dişil kartlarından çekeceğiz birlikte, hem de duygu durumu, his durumu hakkında bilgi almak için alev destesinden birlikte şey yapacağız, çekim yapacağız. Şimdi 3 tane deste seçeceğim. 3 ayrı deste seçeceğim. Sizden niyet almanızı istiyorum. Birinci desteği mi seçeceksiniz? İkincisini mi? Yoksa üçüncüsünü mü seçeceksiniz? Üçünden birine niyet alın. Eski sevgilinize niyet alabilirsiniz ya da şu an hayatınızdaki kişiye niyet alabilirsiniz. Arkasından da deste seçeceksiniz. Unutmayın. Evet. Çekiyorum. Birinci kartımızı çekiyoruz. İkinci kartımızı çekiyorum. Ve üçüncü kartımızı çekiyorum. Üstlerine de geliyor. Alev kartlarından duygu ve hislerini soruyoruz. Şöyle göstereyim. Buradan. Evet, sen gel. Sen gel. Buraya da sen gel. Hazır mısın? Aldın mı niyetini? 1 veya 2 ya da 3. Şimdi 1 numaralı desteği seçen arkadaşlar için okumasını yapıyorum. Eril enerji 1 numaralı kartları seçen arkadaşlar için eril enerji ona diyor ki sen olmasan ben... Aslında eriller de dişileri için mesaj alabilirler. Bu şekilde de niyet alabilirsiniz. O senin hakkında ne düşünüyor ve ne söylemek istedi de söyleyemedi. Sen olmazsan ben ne yaparım demiş bir numaralı desteği seçen arkadaşlar. Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum. Ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor. Aslında sevgi güçlendirir insanı, güçsüzlendirmez. Burada bunu anlaması gerekiyor ve işte baskı, duygusal olarak da baskı hissediyor. Tam da bu sebepten dolayı duygusal olarak baskı hissediyor. Bu niyet tuttuğunuz kişi kimse, bir numarayı seçenler için söylüyorum. Kendi içinde aslında kendi kendine bir baskı enerjisi çalıştırıyor. Aşkın zor olduğunu ve kaybetmekten korktuğu her şeyi kaybettiğini yaşamış ve bununla alakalı bir baskı hissediyor. Bir numarayı seçen arkadaşlar için söylüyorum bunu. 2 numaralı desteği açıyorum şu an.
Diyor ki sana şu an bunu konuşmak <laughs> istemiyorum. Hep kaçıyormuş galiba. Ve açıkçası saklamayı tercih ediyor sanıyorum. Şimdi kartın üstündekini okuyorum. Sonra duygusuna bakacağız. Hayat ile ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Hayatımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Bir kere saygı duymaktan başka çare yok burada. <laughs> Eğer gittiyse, ayrılık varsa saygı duymaktan başka çare yok. Birliktelik varsa da bu bir yol tabii ki. Sanıyorum birlikteliğinizin daha iyi bir şekilde devam etmesi için onun maddi durumunu ya da sizin maddi durumunuzun belki hatta ve şimdi duygularına bakıyoruz. Yolculuk. <laughs> Yolculuk şimdi az önce çektiğimiz kartta da bir deniz aşırı bir yolculuk vardı. Belki birlikte ufak bir yolculuğa çıkmak, birazcık birlikte vakit, birbirinize vakit ayırmak, ufak bir ön balayı ya da ufak bir hafta sonu kaçamağı yapmak belki size çok iyi gelecek. Veyahut da şu olabilir, bu ilişki gerçekten ruhsal bir yolculuk, sizin için büyük bir hayat deneyimi. Gidilmek istenen bir yer var. Bu da olabilir. Baş başa bir yere gitmek istiyorsanız eğer mutlaka gidin. Velhasıl kelam, maddi sıkıntılarınızı ya da başka şeyleri artık bahane etmeyi bırakıp benim söylemek istediğim şey aslında yola çıkın. <laughs> Bu ilişkide manevi bir yoldan bahsetmek istiyorum. Fiziksel bir yolda olabilir. Evet ama manevi eriller hep yapar. Evet, yapacaktım da maddi durumum el vermiyor. Sana sevgi ve şefkat gösterebilmesi için, ilişkinizin sağlıklı olabilmesi için para değil, sevgi ve şefkat lazım aslında. Şimdi 3 numaralı desteği seçen arkadaşlar için devam ediyorum yorumlamaya. Seni asla bırakmayacağım demek istemiş. Şöyle göstereyim. Kartın üstündeki yazıyı da okuyorum. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkartmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum. Ah bu korkak eriller. <laughs> Güzel bir dayak isterler. Duygu durumuna da bakmak istiyorum. Zaten duygu durumunda da yalnızlık yaşıyor bu kişi. Tek olmak, bir boşluk, kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik, iletişim problemleri de var. Belki de şimdi sevgili arkadaşlarım, burada gördüğümü açıkça söylemek istiyorum. Karşınızdaki ilişki modelin, yani bu ilişkinin içerisinde siz karşınızdaki insandaki o Harika sevgi potansiyelini gördünüz. Ya güzel bir aile olabiliriz, biz mutlu olabiliriz kısmını çok iyi bir şekilde gördünüz, analiz ettiniz ve bu ilişkiyi canlandırmak veyahut da gerçekliğe çekmek istiyorsunuz. Artık bir boyut atlatmak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Bu insan da kendinde böyle bir potansiyel olduğunun aslında farkında bile değilmiş belki de, yani sizinle birlikte bu potansiyelin farkına varmış. Ya ben de güzel bir sevebilme potansiyeli varmış. Ve bir yandan da bu sevgi potansiyelinden korkan biri, korktuğu için de kendini yalnız bırakan biri. Burada aslında kendi kendini yiyen yılan <laughs> sembolü gibi sonsuz bir döngü var. Kendi kendini yiyen, devam ettiren bir döngü var. Hayattan korkuyor. Sevmekten korkuyor çünkü acı çekmek istemiyor. Ama bu ilişkide kaçarak daha çok acı çektiğinin ve aslında hiçbir şey yaşamadığının farkında değil. Gerçek hayatı bu şekilde yaşayamayacağını belki de acı yollarla deneyimlemek istiyor. İzin verin. Biraz acı çekmesi gerekiyorsa acı çeksin. Ne yaşaması gerekiyorsa veyahut da yaşasın. Burada sizin gerçekten izin vermeniz gerekiyor. Veyahut da eğer devam eden güzel bir ilişkiniz varsa da karşınızdaki adamın biraz zamana ihtiyacı var ve sizin onda gördüğünüzü o da fark etmiş. İçinde gizli bir yerde belki de ilişkiyi büyütmeye korkuyor olabilir. Aşırı yalnızlık hissiyatında olabilir. Her türlü de aslında birbirinizi besleyerek ve destekleyerek çok güzel bir ilişkiye dönüşebilir. Aslında bütün ilişkiler için geçerlidir bu. Birbirinizi dinleyip anlamaya çalışın. Evet, anlayarak ve anlaşılarak velhasıl kelam bu ilişkiyi, bütün ilişkileri de aslında bütün ilişkileri de bu şekilde büyütebilirsiniz. Geçinmeye gönlünüz olduğu sürece de devam eder. <laughs> Hayırlısı olsun. Herkesin en yüksek hayrına olsun yaptığım her yorum. Öpüyorum sizi. İnşallah yolunuzu ışık tutabilmişimdir. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.